Kaybı var.
Donmuş gibi değil mi?
Kötü mü? Tamam, teşekkür ederim.
Antalya'ya gittiğimizde bir yer hani tezgahlar falan yer lokum tezgahlar.
Garson işleyecek. Konuş.
Domatesi çok güzel ya. Biz niye böyle yetiştiremiyoruz bunu?
Şun olabilir.
Falan dediler ya. Antalya bir yer yapmışlardı açık.
Nasıl yemek yapacağım ben şimdi?
Ben
Harika.
günaydın. Herkese günaydın arkadaşlar. Çünkü daha doğrusu neresi günaydın acaba? Saatlerimiz 2 oldu. Bir pazar gününden herkese yeni bir videodan selam. Ben Pelin Köysüren, tanımayanlar için söyleyeyim. Şimdi Ahmet, Elvan, ben güzel bir kahvaltı ettik. Günlerden pazar bu arada. <laughs> Bayağı güzeldi. Şu an o kadar çok yemişim ki artık yürüyemiyorum yani. Yiyoruz.
Paçanın devamı nerede be abi?
Kamerada çıktı hepsi.
Ne diyor, bana mı diyor?
Ya paçanın devamı nerede?
Da işte paçalarım.
Böyle biraz fazla kısa değil mi?
Pantolonumla dalga geçiyorlar. Evet fazla kısa, ne yapayım? Şimdi kahvaltımızı ettik, ne yaparız bilmiyoruz.
Cuma'dan çıkan esnaf.
Hava çok <laughs> sıcak. Dalga geçme. Eve gidebiliriz. Bayağı da işlerim var ama belki hafta içine bırakırım onları. Bilmiyorum.
Merhaba Pelin Hanım. İyi akşamlar.
Allah aşkına <laughs> beni bir sal. Al oyna, tamam al.
İlişkiniz hakkında birkaç soru soracak. Ne zaman oldu? Ne zaman başladı efendim?
Lütfen oyna. Sims oynamanı istiyorum.
Magazin D'den Emir ben. Hanımefendi işimizi yapmak zorundayız ama biz de işimizi yapıyoruz burada.
Bu niye çalışmıyor?
Terslemenize gerek yok. Paparaziler yakaladı.
Çok yemişim.
Ben de.
Evet, kameram bir düştü ama şu an kendine geldi. Şimdi pirince şöyle birazcık su koydum. Bu burada haşlanacak. Bence ben de bir yandan soğanlı çorbayı yapacağım. Birazcık soğan kavuracağım. Sonra da domates sosu yaparız. Şimdi diğer sos için şu taze soğanları doğrayacağım. Normalde içine normal soğan diyor ama ben taze soğan ve sarımsak, domates koyacağım. Bu arada normalde ben yoğurt çorbasını soğansız yapıyordum ama annem soğanlı yapıyor ve ben ona bayılıyorum. Daha böyle doğu tarafında. O yüzden ben de soğanlı yapacağım. Bu da şu an patlıcanı normal bildiğimiz klasik bir domates sos hazırlayacağım ama işte taze soğan koydum. Sarımsak koydum. Bunları bir kavuracağım. Şimdi şu domatesleri hemen el rondosundan geçeceğim. Çünkü bununla çok rahat oluyor. Şu bendeki Tefal'inki. Taze soğanlı şu sarımsaklı domates sosumun içine bir kaşık salça koyacağım. Sadece hani renk versin diye. Soslarından vardı, artık dibinde kalmış. Bu da bitsin diye bunu koyacağım. Domatesi işte doğradığım domatesi koyacağım.
Küçük çay kaşığı kadar şeker koyacağım. Şöyle şu kadar yeter. Ve yine karabiber. Klimadan karabiber uçuyor ve tuz. Pişecek bildiğimiz sos olacak. Aslında blender geçin diyorlar ama iyice pişip böyle öldürüp kapağını kapatıp blender geçmeyi düşünmüyorum. Hemen çorbanın sosunu hazırlayacağım. Burada böyle bir yemek kaşığı un var. Buna bir yumurta kırıyorum. Süzme yoğurt varmış evde. Şöyle 1-2 dolu yemek kaşığı da süzme yoğurt koydum. Şöyle 1-2 damla kesilmemesi için limon sıkıyorum. Şöyle şu kadar. Birazcık su ekleyeceğim. Şöyle şu çok küçük olmuş. Şuna geçireyim. Kesilmemesi için çorbadan alıp yavaş yavaş ekleyeceğim. Şöyle yapalım. Arkadaşlar birazcık koyu kıvamlı oldu ama ben zaten böyle seviyorum. Burada da soğanın içine reyhan koydum. Tereyağı koydum. Şimdi bunu bunun içine dökeceğim. Şöyle. Çorba kaynadı ya. Olmuş yani. Ve çorbanın işi bitti. Çıkan kokuyu size anlatamam. Yani reyhanlı o kadar güzel oluyor ki bir de içine mısır atacağım ama onu en son işte serviste Elvan'ın tabağına atacağım. Çünkü ben mısır çok da sevmiyorum çorbanın içinde niyeyse. Ama böyle bakın kıvamı falan inanılmaz güzel oldu. Bunun altını kapattım. Bu zaten kaynadı. Hafifte de kaynıyor. Sadece klimadan dolayı pek belli olmuyor. Patlıcanlar pişti. Burada sos da oldu. Ama önce bir şuraları toparlayayım. Köfte çıkardım. Sonra patlıcanı yapalım. Evet, yemekleri bir mola verip arkadaşlar çamaşırları falan asmaya gitmiştim. Neyse onları da hallettim. Şimdi fırına tavuk değil köfte patates attım. O zaten klasik bir köfte patates pişiyor. Bu esnada mutfağı toparladım. Şimdi patlıcanları yapacağım. Patlıcanlar bayağı buz gibi oldu tabii ama da sıcak sıcak olsun diye bilerek beklettim ki fırından köfte patatesi alınca patlıcanları vereyim. Şöyle sosum var. Şurada da şöyle dil peynirim var. Sostan şöyle birazcık tabana sürüyorum. Sonra şu patlıcanları şöyle direkt diziyorum. Lazanya gibi. Şimdi bir daha sos şöyle üzerine. Arasına şöyle birazcık dil peyniri koyacağım. Normalde kaşar rendeleyebilirsiniz ama peynirim vardı. O yüzden dil peyniri de olur. Ve tekrar üzerine şu patlıcanları şöyle. Bu arada bir patlıcan daha yapsam olurmuş.
Bu arada dil peyniri rendeleniyormuş. O yüzden en üstüne rendeledim hemen. Bu arada bu kalan sosu da dolaba koyacağım. Yarın makarna falan yaparsam kullanırım. Ve yemeklerimiz hazır. Arkadaşlar her şey çok güzel duruyor. Çorba, burada da ana yemek, böyle bir tabak yaptık.
Sen de çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Başlıyorum.
Afiyet olsun. Ay inşallah tuzludur. Tadına da bakmadım. Ben böyle yoğun kıvamlı seviyorum. O yüzden sulandırmadım ama inşallah içebilirsin böyle.
Çorbası böyle olur zaten.
Güzel olmuş değil mi?
Çorba çok iyi.
6'yı bulmuş yine, saat 6. Desek ya YouTube mu izlesek?
Siyah olan. Aldım, çok kötüydü.
Bak.
Boynu çat etse
Günaydın.
birden başladı.
<laughs> İkinci kez yaptım. Arkadaşlar şimdi kahvaltıya geldik. Başlayabilirsin Elon bu arada. Ben hemen çekip geliyorum.
İlk senin koşu yumurtanı patlatasın var.
Neden?
Bırak şunu.
Şimdi kahvaltıya geldik. Dün yemekleri yedik. Allah'ım bir ağırlık çöktü bana. Duşa girdim. İşte ojelerimi sürdüm falan. Elo ile bir kahvaltıya geldik. Kızlarla kahvaltıya gidecektik. Bir toparlanamadık. İptal oldu. Elvan da bana eşlik etti. Şu an onunla kahvaltı ediyoruz. Bundan sonra buluşursam buluşacağım ya da terasya falan geçeceğim. Birkaç işlerim vardı. Öyle bir kahvaltımızı edelim. Sonra size özet geçeceğim. Arkadaşlar şimdi Zara'ya geldim. Baya baya böyle hem kışlık hem yazlık indirim reyonuna geçilmiş ama indirim ne zaman başlıyor hiçbir fikrim yok. Şu an bunlar hep indirimsiz çünkü. Demek ki her şey girecek indirime. Şu eteği indirimsiz almıştım. Bilseydim <laughs> almazdım. Şu an yok herhalde. Ay şunu kapatalım, şu camı kapatalım. Arabamın hiç çalışmıyor. Düt. Anahtarı. <laughs> Neyse arkadaşlar bir sürü şey aldım bakın. Şurada şöyle Nocturne'den ciddi bir alışveriş yaptım. Çünkü Zara yani bilmiyorum yapılacak gibi değil. Fiyatları bir tık karşılaştırdığımda da hani Zara aşırı mantıklı diyemiyorum niyeyse. Çünkü Zara da şu an çok pahalı. Ben de Nocturne'den almayı daha mantıklı buluyorum. Tabii Zara'dan da bir sürü şey alıyoruz. Çünkü orada genelde garanti parçalar oluyor. Ama neyse Nocturne'den bir sürü şey aldım. Arkadaşıma hediye aldım. Doğum günüydü vesaire vesaire derken şimdi çıktım. Gülcan annemle Tuana'nın yanına gidiyorum. Bunları beraber evde deneriz diye düşünüyorum. Bu arada Zara'dan da toplu bir alışveriş yaptım. Kargonun gelmesini bekliyorum. Hatta geldi mi ki ya? Yok gelmedi sanki. Şimdi Gülcan anneyle Tuana'nın yanına gideceğim. Zaten kahvaltı etmiştik. Bir tatlı yerim, bir kahve içerim, bir kendime gelirim. Hava çok sıcak. Dediğim gibi öyle.
Toz. Hiçbir şekilde yok. Ve şükür ki eve geldim arkadaşlar. Şu saçım dümdüz çıkıp nasıl bu halde dönebiliyorum? İnanılmaz sıcak. Klimayı açtım ama asla soğumuyor. Şu eteğimle <laughs> gayet rahat kombinimle inanılmaz <laughs> rahattım. Neyse şimdi size aldıklarımı deneyeyim. Bu esnada kargolarım gelmiş. Şundan Nocturne'den aldıklarım. Bir de bu sanırım beklediğim bir kargoydu. Neyse açacağız beraber. Şunları çıkaralım. Bayağı tatlıları yedim. Şu an enerji patlaması. Gülcan annelerle oturduk. Bu arada ben hep böyle anneannemin çilek reçelini yerdim. Dün marketten aldım, tamam mı? Ve asla yiyemedim market çilek reçeli. Şey yaptım. Avula'dan biliyorsunuz Instagram adresini bu aşağı bırakırım. Gittim üşenmedim, hemen Avula'ya yazdım. Dedim ki böyle böyle var mı doğal çilek reçeli? Varmış. Hemen onlardan çilek reçeli aldım. İlk şunu açayım. Evet, beklediğim bir paket. Ay. Ama keşke bir makas alaydım be Peloş. Faturası çıkmadı içinden. Belki sistemden çıkar. Beyazını aldım. Acaba siyahını mı almalıydım? Aşırı tatlı. Çok şirin bir elbise. Bunu hemen deneyeceğim. Ama lazım, bence beğeneceksiniz. Of, bunları da pantolonun takım üstü. Bunu da lacivert bikini ve terlik aldım İstanbul'dan. Onun altına giyerim diye düşündüm. Burası böyle. Burada da bir triko takım. Şu pantolonu deneyelim. Evet, ilk parçamız bu ama olduğumdan 1000 kat daha kilolu gösterdi beni. Basenleri falan, göbeğim sanki kiloluymuşum gibi gösterdi. Bilemedim, bu olmadı. Ve bu da elbisem <laughs> arkadaşlar. Diğerleri olmadı, o yüzden size gösteremedim ama bu elbiseyi çok beğendim. Sadece birazcık boyu kısa ama duruşu çok güzel. Kalıbı bence küçük çünkü ben medium aldım. Medium bile tam oturdu. Şimdi hemen arkayı toparlayacağım ve şimdi şuraya şöyle değişecekleri ayarladım. Bunlar çünkü küçük geldi. Bu üzerimden çıkardım. Şu oluyor. Şunu da bırakmayacağım. Bence beach'te falan güzel olur. İşte burada da elbisemiz var. Bu elbisenin de uzunu vardı. Bunu da alacağım. Hello, hazırım arkadaşlar. Yani <laughs> şöyle dün Ayşegül'ün mezuniyet partisi. Ay saçım şurası hiç olmamış. Bunu nasıl yapsam ki acaba? Mezuniyet partisi var. Onun için hazırlandık. Şimdi Konyaaltı tarafına geçiyoruz. Bir rujumu süreceğim. Rujum <laughs> aşağıda. Meşhur rujum bakın. Rujsuz böyle. Ruju da böyle. Neyse, anlayanlar anladı. Şimdi aşağı iniyorum. Rujumu süreceğim. Hazırlandık ve çıkıyoruz.
Ve herkese yeni bir günden selam arkadaşlar. Şimdi sizi en son izlediğiniz o görüntülerin üzerinden birkaç gün geçti. Yani çok abartmayayım. <laughs> Belki bir hafta, bilmiyorum. Neyse, sonuçta birkaç gün geçti. Ben şimdi daha yeni kamerayı elime alabiliyorum. Çünkü biz tatile gittik ve ben tatilde açıkçası telefonla ve yani kamerayla ilgilenmek istemedim. Her tatili vlog çekiyorum evet, ama bazen böyle garip grup yorumlar olunca da sanırım ara ara şey oluyorum hani. 2 günde tatilde kendine izin ver pelo oluyorum. Neyse, onlar zaten hiç okumuyorum bile. Okusam bile ben ilgilenmiyorum. Zaten abartı yorumları da direkt avukata veriyorum. Hiç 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 arkadaşım avukat, hiç ilgilenmiyorum. Saygı çerçevesinde aşmayan hiç, yani her yoruma okeyim ama saygı çerçevesinde açan her yorum maalesef ki avukatlık oluyor. İşte şimdi hazırlanıyorum. Mayıştım evde. Şöyle hızlıca bir makyaj yapacağım. Bugün arkadaşlarımıza evine yemeğe davetliyiz. İpek ve Kıvancı biliyorsunuz bayağıdır da görüşemedik. Yani neredeyse Elvan'ın doğum <laughs> gününden beri ayarlayacağız, ayarlayacağız. 2 ay oldu olmadı herhalde. Aynen. Bir türlü ayarlayamadık. Onların evine gidiyoruz yemeğe. Ben sabah bir kaşlarımı aldırmaya gittim. O yüzden kaşlarım bugün koyu. Kaşlarımı aldırdım. Bakımsal işlerim vardı. Lazer vesaire. Onları hallettim. Şimdi de böyle bir gün sizinle daha rahat konuşayım diye orada kamerayı koyacak yer yoktu. Buraya koydum. Ama bence oldu. Tamam, zaten azıcık bir makyaj yapacağım. Şu Maybelline'in yazın bunu çok kullanıyorum. Çünkü inanılmaz ince alt yapılı. Mesela alt tabanlı ve hiçbir türlü ağırlık yapmıyor. Pudra tabii ki de Antalya sıcağında. Sephora'nın bu pudrası ya da Gucci'nin bir pudrası var. Onu kullanıyorum. Ama Yves Rocher'in pudrası da çok güzel. Ara ara onu da kullanıyorum. Şöyle bitsin diye yani şu an bunu kullanıyorum. Çünkü ben böyle yarım şey pek sevmiyorum evde. Bitirene kadar da kullanıyorum. Yani böyle 10 tane pudra, 10 tane rimel olsun evde. Hiç benlik değil. Sonra şu MAC'in kıvırıcısı. Bakın zaten bunu beni tanıyorsanız artık bunsuz makyaj yapmadığımı biliyorsunuz. Çünkü yazın çok değiştiriyor. Yani kışın da çok değiştiriyor görüntüyü ama yazın çok hoşuma gidiyor. Mesela geçen hafta tatilde sadece bununla kirpiklerimi kıvırdım. Çünkü denize giriyorum diye rimel sürmemiştim. Makyaj yapacağım. Elime bu Clinique'in rimeli geldi. Normalde <laughs> deli gibi bir MAC kullanıcısıyım. MAC'in rimeline <laughs> bayılıyorum ama bitmesin diye de üzülüyorum. Yani 4 paket aldım yani. Hani her gün sürdüğüm için onu da çok seviyorum. Ama buna da bakabilirsiniz. Bu biraz daha sürümü zor ve hafif bir rimel. Yani şu an eve gittiğimiz için hafif bir rimel süreceğim. MAC'inki aşırı iyi. Böyle bayağıdır makyaj da yapmıyorduk beraber. Gerçi bu da çok iyi ya. Clinique'in de rimeli çok iyi. Şöyle. Klimayı açtım ama o da bir türlü soğumuyor. Bizim evin klimaları anı kurtarıyor. Ben yani önceden mesela hatırlıyorum klimayı açardık. Klimayı kapattığımızda da oda bir süre soğuk oldu. Biz de klimayı kapattığın an ev anında tekrar nem basıyor. Bunu anlayamadım. Ve oldu. Şimdi bir de bronzer süreceğim. Saçım bir saattir düzleştiriyorum ama artık <laughs> yine bulamaç yaptım. Şunu bir dağıtalım.
Bayağı düzleştiriyorum ama yazın benim saçımı düzleştirici tutmuyor. O yüzden ben de yazın daha çok maşa yapıyorum. Çünkü maşa saçım dalgalansa da maşayı kaldırıyor. Şuralarımıza, şuralarımıza, şuralarımıza. Ama bayağıdır Allah şöyle düz yapmıyordum. Devam ediyorum birazcık düzleştiriciye. Dyson'ın ürünleri bir tık daha yavaş, yani yakmadan yaptığı için sanırım. Bende çok eski bir Philips düzleştirici var. O bayağı cayır cayır ama aşırı iyi yapıyor yani. Şimdi Elvan'ı bekliyorum. Gelip beni alacak. Bir pasta alacağız. Ömer'in doğum günüydü çünkü 2 gün önce. Hem bahaneyle onu da kutlayacağız. Özlem Pastanesi'ne gideriz diye düşündüm. Hani bu trafikte pek yakın değil ama onların evine yakın yine. Hani maksimum 10 dakika kaybederiz. O yüzden en azından lezzetli bir <laughs> yerden pasta yeriz. Ve hazırım arkadaşlar. Şimdi Elvan'ın işleri uzamış. O yüzden onu bekliyorum. Saçımı bu kadar düzleştirdim ama yine de hafif bir dalga var. Neyse iyi. Şimdi o gelsin, hemen çıkacağız. Oradan pasta almaya geçeceğiz. Kombinim de bence çok tatlı oldu. Tam böyle bir ev kombini. Evet arkadaşlar, arabanın haline bakın. Market yapmıştım. Leblebi patlamış ve gelen son nokta. Şimdi Dyson'ı aldım. Bir süpüreceğim. Biraz da seni çekeyim. <laughs> Şundan alalım diyorum ama bu küçük, bunun bir boy büyüğünü alalım bence.
Var mı?
Böyle ıslak kekli gibi olan. Başka senin istediğin bir şey var mı?
Yok.
Herkese her doğum gününde aynı pastayı alıyorum, biliyor musun? <laughs> Kendi sevdiğim.
Ne?
Herkese her doğum gününde, kimin doğum günü söylesin kendi en sevdiğim pastayı alıyorum. Çikolatalı, çilekli ve ıslak kek gibi olan. <laughs> 20 dakikaya geliriz dedim. 15 dakikası olmuş bile. 5 dakikada da gidebilir miyiz bilmiyorum ama zor. Evet, baya baya. <gasps> Taze fasulyem de bugün kavurma da canımız çekmişti aslında. <laughs> Yemin ederim çekmişti. Lazanya mı ne bu, patates mi? Bundan bile canımız çekmişti.
Patates graten.
Bu benim en
Tereyağı
Nereye oturmak istiyorsun?
sevdiğim şey.
da geliyor şimdi.
Nereye oturmak istiyorsun kral?
Kavurma çok canım çekmişti.
Mücver.
Hepsini çok canım çekti.
Gel yanıma.
Yemin ederim canım çekmişti ya.
Ben ortaya oturacağım.
Hepsi tam bu aralar istediğimiz şeylerdi.
Bu arada bu benim özellikle istediğim bir şeydi bayağıdır.
Sen niye ortaya oturuyorsun?
Canım orta istiyor.
Ellerinize sağlık vallahi ya. Önemi için doğum günü tekrardan. Elvan konuşma yapıyorum. Biraz ilgilenir misin çocukla?
Ha orada biz muhabbet ediyoruz ama ne ara işte.
Günün anlam ve önemi konuşalım.
Dedik oraya.
Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Bakın bu sabah kim geldi? Ay yemek o kadar güzeldi ki İpek'te. Güzel yemekler yedik. Bu sabah da annem geldi. Şimdi kahvaltı hazırlıyoruz beraber. Klimayı açayım mı? Biraz sıcak gibi. Burası da çok kötü vuv yapıyor ya, ondan açamıyorum.
Burada börekler, poğaçalar var. Onlar ısınıyor. Annem burada omlet yapacak. Kaşarlı. Şöyle hatta şunun altına. Ha, iyi açmışsın. Şurada da şöyle bir kahvaltı sofrası. Bakın bu tabaklarım Portland. İlk evlendiğimde almıştım. O kadar güzeller ki yani. Büyük boylarını almıştım. Çünkü Elvan küçük boy tabakta ve küçük boy çatal bıçak kullanmıyor. Böyle domatesler pazardan aldığımız roka, dil peyniri, kızartma, avokado ve böyle bir sofra. Şimdi kahvaltı edeceğiz. Bugün böyle zor ayıldığımız bir gün oldu. Yorulmuşuz çünkü. Ve birkaç yani son bir haftadır da vlog atamadım. Farkındayım çünkü yaz olduğunda vlog çekmek ayrı dert, editlemek çok ayrı dert oluyor. Bir de çok misafirlerim böyle gelip gitti. İşte biz tatile gittik o an <laughs> çekemedim falan. Ama artık bu videoyu hemen editleyip size atacağımı düşünüyorum.
Ne?
Şu zeytine biraz ekşi istiyor limon.
Okey. Sıkayım. Tuz attım, hep yağ koydum.
Aynen.
Ekşiyi dolaptan verirsen yapabilirim.
Yine tulum peyniri.
Başka peynir yok mu?
Yok, normal paketli süzme var.
Aç şunu aç.
Onu çekeceğin zaman söyle, çekeceğim. Şu an su böreklerine şok etkisi yaratmak için.
Elektrikli araç. Ve çok ucuza aldılar. Sonra çok...
Tesla mı?
Hayır. Sen.
Kumandayı da alalım. Bir magazin açalım. Sıramız böyle oldu. Anne altlık getiriyorsun herhalde değil mi? Omletimiz geldi. Domates, salatalık, kızartma, avokado. Bayağı güzel bir sofra oldu.